Uhu, arkadaşlar. Merhabalar arkadaşlar. Altın oldum bugün. Gizemli kutudan da karakter çıktı. Şöyle destansı bir karakter. Gözüküyor mu? Gözükmüyor. Gözükmüyor da. Eh, göz, gördünüz. Bakın. Ve Grom. Grom çıktı. Grom çık, çık. Çok seviniyorum. Bir de gizemli kutudan, yani şu gizemli kutudan. Ya abimi de kupada geçtim. <laughs> Yüksel şu. kırk yedi değil arkadaşlar. E, bu şıkkı var onun. Ama aslında o gitti. E, telefonun onun kırk altı gözüküyor. Benim de kırk altı. Abimle şu anlık eşitiz. Yeah. Ama ben onu geçerim. Ben karakter çıkartıcı uzmanıyım. Şu, şuraya kadar gelemeyeceğim. Şu güzelliğe kadar alt e, elması geçerken e, gizemli veriyorlar. İşte ona girmeyeceğim. Maça girdik arkadaşlar. Grom. Oha, elmas var. Ezik diyecektim de neyse. Yenilirsem botulara yüklerim. Neyse. Ya Grom da çok kötüymüş ya. Bir de internet çekmiyor bir yandan. Gıcık oldum. Ay. Vallahi. İğrenç bir kar. Allah, elmas var bunda. Elmas var, elmas. O gerçek elmas değil ama. Oy. Adam headshot oldu. Neyse. Adamları gebertelim. Lan yanlışlıkla ultiyi attım, Allah kahretsin. Allah bin türlü belamı versin ya. Ben bunu teklerdim şimdiye kadar. Bu kadar heyecan yapmamam lazım. Ya ben neden ona ateş ediyorum? Neyse alayım bari. Ne yapacağım, bir işim yarayacak tabii ki de. Lan Allah kahretsin, nereye gitmiş? Arkadaş olmak istiyor galiba. Ne olurum?
Hoppala. Bomba gitti. Lan oha oha. Lan ölmüyor lan bu. Ölümsüz mü bu Pem ya? Ben bir dahakinde Pem'i aldım. Keşke Pem çıksaydı ondan. Tövbe estağfurullah. Ya hayır. Ya ya hadi. Oh. Bota ölürsem. Grom'u çok gıcık. Son iki saattir kazanamıyoruz.
Must remember bring walkie-talkie.
İnanamıyorum şu anlık. Ben Mega Kumar oynamak istiyorum. <laughs> Dur. Teke mi girdim? Teke girmişim. Ben basketbola girmişim. Lan mal mıyım lan ben?
I am not in my own plate. I do not like.
Şuraya atacağım. Hayır. Hayır bu. Ya mal gibi bunlar oynamıyor ki. Bu Lola mal. Bence mal. Öyle düşünüyorum ben.
It was written on your forehead.
Ne oluyor lan sizin? Ver lan şunu ver. Ver. Uy, sineper. Ben internet vallahi bak. Aa, ağzın koktu be. Ağzım vallahi koktu ya. Ya dalga geçme mal. Aa bak şimdi bıçtık ha. Ha. Bak bir yüzünden hepsi. Mal bir.
More one, less talkie.
Allahu Ekber. Ya ne yapıyorsun mal bir?
Back then we all.
Bak bana verseydin daha çok iyi olurdu. Ben yıldız oldum. Ya nasıl sen basını like alacağım?
I got
Mal ya. Adam mal. Mal böyle. Mal çok mal. Mal kupa yolundayız. on dört bin olduk. on dört bin otuz üç olduk hatta. <laughs> Neyse. Saat kaç? on bire dokuz geçiyor.
Must be careful.
Nereden baktım derseniz ben telefonum var yanımda. Bu, bu annemin telefonu, o yüzden yani. Üstündeki. Hadi Miko sen maymunsun. Lan Miko maymun çıkmadı. Lan Miko. Mal Miko. Ben atacağım onu. Ben, ben de mal çıktım. Aa, aa, gir lan. <laughs> Ben Allah kahretsin. Tut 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 tut.
I am teaching, but
Ben benim kafama atladı mal Miko. Mal Miko, mal Miko. Pop işine girsin Caltiko. Ben öldüm. Mal Miko ölme. Lan topu alsana mal.
things exploding.
Bu arada bu mal Miko. Adını ben biliyorum adını mal Miko.
Time for party. Back then we all had to suffer.
Ya mal Miko maymunsun sen maymun. Maymun maymun.
My pants.
Lan Allah kahretsin, girmez o, girmez o, oraya girmez. Ya şerefsiz. Diyeceğim. Oh. Messi'miş adı ya. Şey, ben salak maymun diyorum ona. Mal, Malmiko, Malmiko. Malmiko gol atacak mı? Ne Malmiko? Öldür şunları. Miko. Messi, Ronaldo. Du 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 du. Hadi ya, ben bu Grom'u hiç sevmedim. Vallahi yemin ediyorum hiç sevmedim ya. Mal bir, bir tane karakter yani.
Things explode.
Bok yedik. Bunlar bizi geçer ya. Biz mal çıktık. Ben bir gol atamıyor adam ya. altıya iki yendik. Sonunda ya. O yıldız oyuncusu olması gerekmiyordu. Benim yıldız oyuncu olmam gerekiyordu. Malmiko, Malmiko. Arkadaşım Mary, arkadaşım Mary. Mary, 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 Mary. Hadi gel Mary. Düşünüyor musun lütfen gelmeyi? Gelmeyi düşünüyor musun lütfen? Lütfen gelmeyi düşünüyor musun? Ha. Ben hemencik izleyip geliyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Mary geldi. Adını söylemeyeceğim ve aşamalı yaptım.
Optimism is lack.
Ah. Ben şarkı. Bu arada Mary benim okul arkadaşım. Mary değil aslında. Kız değil. Erkek. Yani ismini öyle koymak istedim. Hemencik Piper'ı aldı bakalım. Ben de Leon alayım. Leon, Le, Leon, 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 Piper, Leon. O, o yenildik, net yenildik yani. Onlar ne gelmiş, bize ne gelmiş yani. Tak bro. Tak bro, tak bro. Tak bro, tak bro. Tak bro. Tak bro'ya güvenin. Edit, edit yapın mesela. Leon, yes. Hangimiz gerçek Leon'uz? Ananızı belleyerek Leon'uz. Şimdi adam beni atar. Ya kıskandı, neden o yüzden? Ha ha ha. Kıskan Necati. Necati'ydi adı arkadaşlar. Anladınız mı? Let's be bro. Mio bro. Yendik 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 yendik.
Must remember bring walkie-talkie.
Bak kurum aldım hemencik. Aa, ne oluyor bu çocuğa diyordur. Onun elli altı karakteri var. Benim de kırk altı karakterim var. Dynamite aldım. Hadi sen de. Miko, oy Miko. Miko, Mik, Miko. Oh, Kenji. Takım bizim Ankara'nın dağları benim benim yalan oldu. Kenji, bildiğimiz Kenji. Yok öteki Kenji. Aman dikkat. Aa. Neden oynayamadım? Zıp zıp Dynamite olacağım. Yeni, yeniyor muyuz? Yeniliyor muyuz? Yeniliyoruz. Bak şimdi ben onu zıp zıplayacağım onları. Bir zıp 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 zıp. Lan Allah kahretsin, gel git. Lan ya yandı. Lan bu Kenji oyuncusu çok kötü. Sen mal Kenji'sin. Lan Allah kahretsin, bir ulti de gelmiyor ya.
O şimdi ben onları uçurmaz mıyım? Aa, hayır hayır hayır. altmış altmış kaldı. Ben beni yakacağım. Hoppala. Hoppala. Ecel geldi bil. Eşek. Neyse. Bak şimdi. Gitmem gerekiyor. Görüşürüz hocam.
My own plate.
Neyse. Gitmem gerekiyor. Görüşürüz dedim.
Must be careful.
<laughs>
I am not in my own plate.
Ne oldu ya?
Annie is my name. Sweetness ain't my game.
<laughs> Neyse. Kafam rahatsız ya? Ya neden diyor? Pardon ya. Neyse. Kit diyorlar, kit diyorlar. Kim kit diyor? Ah, seçtim kit. <laughs> Kit. Anında ferahlatır ki. Tırcılar Allah kahretsin ya. Hiç normal öldürür. Ya neden ya? Miyav, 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 miyav. Hoppala. Ya hayır ya. Ben Grom'a Grom'u da alamam ki. Neden? Çünkü burası mal bir yer. Emza almış Necati. Ananın körünce gidiyor. Ecati. Endin cenani zanike. Gençnani nike. Yürüyün lan. Neden ya? Niye? X, B, X, B, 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 B. Maymunu öldürün ya. Kaçıyor. Meho, meho, mal miho. Biraz sonra. Ya kupam gidiyor kanka ya. Ana şuna. Ne? Nerelere gittik? Hmm. Mal ya. Mal ama. Mal. Neyse. İkide bir burnumu çekiyor. Hmm, İnanılmaz bir şahane.
Ben Dynamite'ı bastım. Dün ben Dynamite'la F F F F F F F Çatı pizza. Neyse. Mary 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 ile yani Necati ile bir video ister misiniz? Yorumlara yazın. Azıcık kişi yazar ve ben çünkü sevilmiyorum. Yani YouTuber'lar arasında ben sevilmiyorum. Ama neyse. Belki yazarsınız, belki yazmazsınız. Ama teşekkür ederim bana destek verdiğiniz için. yirmi iki abone olmuşum. Teşekkürler. İyi sevinçler, iyi izleyişler. Oraya bomba yağdır. Ha? Alper'e mi ölür? Bak bak. Lan Lan Jesse'nin şu tuvaletine çok gıcık oluyorum ya. Neden? Eğin ata. Dynamite. Bak şimdi bak şimdi. Bak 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 şimdi. Ben Necati'yi atacağım. Ben Necati'yi atacağım. Ya kupa mı gittiriyor ya? Kupa mı gittiriyor? Kaç olmuş?
Mandy is my name. Sweetness ain't my game.
Gitmem gerekiyor. Görüşürüz. Allah Allah ya. Yes, yes, yes! Kusur mu hocam? Tek hesaplaşmada yeni tek hesaplaşmada.
Arkadaşlar bizim oraya kar yağdı. Bizim oraya kar yağdı ama çok az yağdı. Vallahi ya. Üzüldüm. Neden dedim. Ya hiç birikmedi, hiç birikmedi. Allah kahretsin. Biliyor musun? Allah kahretsin. Yani çok heveslenmiştim. Böyle çok yağmıştı. Çok yağmıştı. Öyle bir sonra da e, sapıttı. Sapı, sapıttı. Sonra da iş bitti. İş küreğine geçti. Yani ben Grom'un öldürürüm lan. Spike mı var bunda kaç tane? Kaç tane Spike var? Ay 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 ölecek. Ölecek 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 o ölecek. Nani ile mi kaldık? Tüm kazandım. Allah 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 Allah. Uy! Bombaları yağdır, iş bitti. Gram. Gram gücü adına. Mer beni alam arama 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 arama. Bro Best Plus. Bro Best Plus Plus. Bro Best Plus. Az sonra. Arkadaşlar hemencik zengin hesaba geçip geliyorum. Arkadaşlar geçiş yaptım zengin hesaba. Tutturun, tutturun. Ne geliyor? Beş. Tarayı açmamıza son beş. Tarayı bugün açar mıyız? Tarayı bugün açar mıyız? Tarayı bugün açar mıyız? Tarayı bugün açar mıyız? Frank'le mi açarız? Bak Shelly öldün. Shelly bana dokunmayacaktın. Öldün. Eski günlerimi hatırlayın arkadaşlar ya. Hiç yük, yükleri almıyordum. Ben Allah kahretsin. İkide bir yeniliyordum. Ya bu havada bilmez güneşli günde bilmez. Arkadaşlar şimdi pro oldum.
Şimdi pro oldum be. Abim bile yeniyordu. Abimi bile geçtim artık be.
This could get dangerous.
İngiliz mi? İngilizce misin sen? İngiliz misin? Yani öl lan. Bana dokunan ölür. Bana dokunan ölür. İlk City papatı Cino. Bugün tarih belki açar. Apatı apatı. Ben bunda Rico'yu seçeceğim. Burada Pam seçeceğim. Bunda da tabii ki de Cin'i seçeceğim. Bunda da tabii ki de Spike'ı seçeceğim. Süper Ender var mı? Başka yok ki Süper Ender. Ben o zamanlarda Süper Ender'i bitireceğim. Süper Ender'i bitirmeme çok az kalacak. Evet. Because Sparta İğrenç. Don't you mean in a Kenichi now? Chi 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 a patı a patı a. Ya sen bana mı bulaş? Ya hayır ya. Arkadaşlar. Hemencik videoyu durdurup geliyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şu anlık kara bakacağım. Var mı diye. Bakıyorum hemencik. Yani şu anlık yok. Evet yok. Yani böyle oynayalım. Ya da böyle oynamayalım ya. Bir yerim donacak Allah aşkına. Çatır çatır sesler geliyorsa yataktandır. Yatakta çekiyorum. Yatak beş yıllık şaka yaptım. Ne oluyor? Bana dokunan ölür. Bana dokunan ölür. Benimle arkadaş da olmayan ölür. Mesela El Primo şu anlık öldü. El Primo öldün ki. Allah canım çok azaldı. Allah birisi bana dokununca ben göt kısmını yeriz.
Aa! Beni kızdırdın. Aa! Nasıl? Şuraya geçeyim de şu yükü alayım. Lan Allah kahretsin. Aa! Aa! Frank çok güçlü adam yok ediyor ya. Anca öyle yani. Bu bölüm tarihi açamayacağız. Belli saat kaç? on bir otuz. Lola. Toro. Tara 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 tara. Oo. Reis herkes biletlerini bitirsin diyor. Ben bitirdim diyor bir de. Ya sen misin bu şeyin kralı ya? Bak. Başka birisi. Mal ya bu adam ya. Mal mal mal. Mal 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 çocuk mal. Şaka yaptım, o bendim. Yerine ne var? Charlie alayım mı? Cik alamıyorum ne yazık ki ayı boğan yüzünden. Neyse arkadaşlar. Dükkandakilere bakın arkadaşlar ya. Vallahi ya. Bence bundan usta abimize destek veriyoruz. Tamam. Usta abi, usta abi, Ela. İğrençsin Ela. Dı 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 dı.
El Primo. El Primo. El Primo, El Primo, El Primo, El Primo. El Primo, El Primo, El Primo. Hesabımı değiştireceğim şimdi. Bağlanı tıkladık. Yüksel kanala bastık. Supercell yazıyor. Baby shop, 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 almak istiyorum. Onu almam daha çok var. Baksanıza arkadaşlar. Kenji'yi almam daha çok var. Bu videodan da bu kadar olsun. Güle güle bay bay. otuz birinci bölüm. Dıdıt dıt dıt dıt. Exo Alperen.